Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar War Age Tycoon oynuyoruz. Evet, uzun süredir hani yani Noob Army Tycoon saymıyorum. Ee, bir Tycoon videosu gelmiyordu. Yani şöyle farklı bir oyundan bir Tycoon videosu gelmiyordu. Gelin paramızı toplayalım. Bu oyun arkadaşlar yavaş yavaş askerlerimizi geliştiriyoruz. Gördüğünüz gibi Stone Age diyor. Bunu geliştireceğiz paralarla beraber. Sonra soru işareti diyor geliştirdiğimizde mumya geliyor bakın. Bunda da okçu diyor. Mısır, e, Mısır krallığına geçiyoruz böyle. Slingshot'ta yani bildiğiniz o sapandan nereye geçiyormuşuz? Oka, yani pardon yaya geçiyormuşuz. Kısacası bunları upgradeleyip Mısır, upgradeleyip Mısır askeri yapacağız sonra. Arkadaşlar oyunun mantığı bu yani. Hani e, savaş şeyini geliştiriyorsunuz. Savaşta çağ atlaya atlaya. Hani, hani bir çeşit bir savaş tycoon'ı ama yani ben gayet beğendim oyunu açıkçası. Para da bayağı iyi geliyor ha. Durun game, Gun Broker var. Special Spawner var. Durun ben bunu alacağım. Abi biz e, mumyayı alacağız. Parayı biraz biz bir biriktirelim hele. Şimdi çarkımız varmış galiba. R P G falan çıkabiliyor. Oha. Golden Eli. Aa. Abi az kalsın geliyordu ya. Neyse on beş dakikalığına iki x hasarımız var. Görevler. Talep edin. İyi görevler de varmış. Tamam, talep ettik. Yalnız para çok hızlı geliyor artık he. Geliştirdik. Artık mumyamız var. Lejyoner abi niye hepsine classified diyor. Bazılarına bir şey yap hani. Ve karşınızda lejyoner. Güzel para aldık. Başka ne görev var ki? Tam talep ettim zaten. Başka alabileceğimiz bir şey yok sanırım. Gördüğünüz üzere ordularımız savaşıyor burada. Neandertal falan diyor. Tepegöz falan. Lamba. Aa. Durun biz biraz kasılacağız o zaman böyle. Abi çok basit o zaman benim para kasmam. Oyunda bu arada kodlar varsa kodları da yazabiliriz. Aa bu şey var. Kalkan var. Abi biz böyle <laughs> harbi diyorum beleş para bu yani. Bir de silah, yeni silahlar falan da alırız. Oyunda para kasmak bu kadar kolay mı ya?
Ben oyunu beğendim bu arada. Heh. Tamam. bin altı yüz yapıp bence okçuyu da alabiliriz ya da sanırım daha düşük paraya da lan tek dedim. <laughs> Daha düşük paraya bir şey daha vardı sanırım. Daha hepsini mi kaçırırım? Şunu alır mıyız uzaktan? Yalnız hasar falan azaltıyor bu şaman. <laughs> Büyücü. Allah, şu tepe göze indirmemiz lazım. Gelin güzel ordum. <laughs> Vaa, tamam. Size ben yardımcı olacağım. Size komutanınız benim. Ha arkadaşlar bu arada bir kişi yazmış yorumlarda S C P Roleplay çok sarıyor diye, yani e, sanırım yani Discord sunucumuzdan yazdı o kişi. Bence de abi, yani siz S C P Roleplay cidden seviyorsunuz. Biraz izlenme sayısı hani, e, Task Force oyununa göre daha az ama ben de yine de seviyorum hani Task Force, çünkü cidden uzun süren bir oyun. Hani, e, en az bir operasyon, en son video bile on sekiz dakikaydı. Yani biraz arada hani maç bulamama falan tarzı şeyler, yani takım bulamama ya da benim yön şey hani mouse hatası olmuştu ya o videoda, <laughs> sağa sola dönemiyordum, sonradan direksiyon setini çıkarınca hallolmuştu. Yani arkadaşlar kısacası o beş dakikalık gecikmeyi saymazsak o, o operasyonların her biri en az on beş dakika sürüyor. Daha doğrusu ben tamamını bitiremediğim, tamamını bile bitiremediğim için on beş dakika demeyelim, bence en az yirmi dakika sürüyordur onlar. Neyse arkadaşlar, bu video biraz <laughs> sohbet videosu olacak gibi, bayağı para kasıyoruz. Dur iki K para yapalım. Dur bizimkiler ölmesin. Neyse ben, ben artık orduyu bıraktım bundan sonra. Allah, asker var asker. He, adamın kendisi direkt fight adammış. Biz bu silahla o adamı alamayız. Gelin bence biz bir şey yapalım, durun. Bu ne? He, anahtar lazım buna. Para ister ona da. Courtyard falan almayacağım tabii ki. Yuh! dört K para. Ee, çıkış diyelim. Bu kaç istiyordu? yedi bin beş yüz yok. Full ona yatırmayalım. Kanka ben bir şey yapmıyorum, sen ha ya bana ateş ediyorsun. Şaman işte bu. Ya abi ben bir daha alıp Ya of. Yeniden doğacağım hadi. Abi adamın canı niye bu kadar hızlı doluyor? Ya ben bu silahı hiç beğenmedim ya. Helal bana. <laughs> Daha doğrusu bize, bence siz de alırdınız arkadaşlar. <laughs> Dördüncüsünü de aldım. Hala helal olsun diyorum ya. Gunbroker alalım bunu. Işık ne varsa alacağım. He güzel. Birinci bir silah alalım önce. Abi bayağı iyi. Ucuzmuş bunlar. Shot S M G, S M G, S M G almıyorum ya. Saldırı falan alalım. Uf, bu silah çok güzelmiş. L M G var. Bunlar hafif makineli olsa gerek. Aynen bunlar makineli. <gasps> Minigun mı? Oo, küçük silah diyor ya. Minigun küçük silah mı? yüz elli milyon istiyor. Yuh. D M R ne abi? Oğlum bunlar farklı bir seviye. Ben sniper severim. Bir tanesi en ucuzu bile on iki K. Biz gelin şuradan bir fal. Fal yok, tövbe tövbe ne falı. Şu T K B dediği şeyi alalım. Özelleştirebiliyoruz mu? Vay. Suppressor alalım abi. Evet. Suppressor susturucu aldık. Çık. Tamam. Bakayım. Ha o, o adamdaki silah da buydu. Susturucu taktık da bakayım ne şeye yarıyor. Ne boka yarıyor. <laughs> Şimdi yedi bin beş yüze bunu geliştirelim. Evet. Artık neyimiz var? Lejyonerimiz var. Evet. Genlerini <laughs> geliştiriyoruz. Ee, arkadaşlar oyunu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ben gayet sevdim bu arada oyunu. Ön duvar, lazer kapı, adam giremez. Medkit. Peki, peki. O adam artık oralardan <laughs> gidiyorlar. Çıkış yapıyorlar, yazık. Profit Researcher, increases Tycoon Profit. Ha, yüzde on arttırıyormuş. Boost diyormuş bize. Cubicle. Extra Profit Researcher. Ya doksan dokuz Robux ben mal mıyım vereceğim bu oyuna? Yani kimine göre ucuz olabilir de benim hiç Robux'um olmadığı için. Ne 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 ne. E, beleş veriyormuş zaten böyle silahları bu. Şimdi izninizle şuraya arka duvarımızı alalım.
Buraya da sağ duvar. Tüp segment. He, direkt bunlara yol yaptık yani şimdi. Bizim adamlarımızı direkt içeriye girip öldüremeyecek ama zaten lazer kapımız var. Tüpü koymasak da dolap dolap <laughs> diyorum ya. Yani lazer kapı ve duvarlar sayesinde içeriye giremez yine. Raf koyalım, merdivenler. İkinci katımızı da koyalım. Daha artık para harcamıyorum. Evet, ışıklarda. Tamam, daha artık para harcamıyorum. Full bunlara oynayacağım. Sen on dört bin istiyorsun. Sen kaç istiyorsun? yirmi bir bin. Tabii ki de sırayla gidiyorum ben. Mantıklı, daha mantıklı bence zaten. Oo. Take all points to unlock. Ha, bütün noktaları alırsak, o kırmızıların hepsini alırsak anca o silah veriyor. Neyse biz de silahımızı açalım. Abi bizim orada ne olmuş? Şamanlar falan. Ama bunlar başkalarının, evet ya N P C değil hani. Ya N P C de yani zaten hepsi. Ama başkalarının N P C'si yani bot N P C o. Ya, ya üf. Siz anladınız. Yani oyunun kendi ürettiği botların N P C'si değil de başka diğer gerçek insanların botları N P C'si, anladınız yani. Kaç para istiyorsun? Lan kaç tane para almışım ben? <laughs> Abi para yağıyor, bu ne? Lan ben bu kadar beleş oldun. Oha, paraya bak. <laughs> Para uçuyor. Neyse küfür etmeyeceğim. Benden, benden küfür etmemi beklemeyin tabii ki de. seksen beş bin ben, ben bu parayla ne yaparım biliyor musunuz? <laughs> Dayıkla giderim. Başka ne yapacağım ki zaten? Ha evet, bu bot mesela, yani havadan ışınlandı. Güzel. Aa, ha bu bizim <laughs> lejyonerimiz. Kendime sıkıyorum. Bir tanesi bile değmez mi onun? Güzel şamanlar falan. Merak etmeyin, o beleş zaten. Sınırsız mermi var sonuçta. İstediğim gibi dolduruyorum. Lan bu ne? <laughs> O öyle yürümüyor adam, böyle dimdik gidiyor. Courtyard. Abi tonlarca para. on bin verdim az önce boş bir şeye. He, takip cihazı falan. <laughs> Takip cihazı. on sekiz K'da buradan geldi. Gelin abi. Geliştir. Gel geliştir. Kaç istiyordun? Geliştir. Sen kaç istiyordun? <laughs> Geliştir. Sen de yarıya gelme. Orta çağdayız şu anda. Aynen, hepsi orta çağda değil mi? Aa, klasikte bu. Orta çağa getirmemiz lazım.
Orta çağ severiz. Para artık uçuyor abi, ben bu oyunu sevdim harbiden. Robux yatırmayacağım arkadaşlar. Video yirmi dakika olsun, bir tane Robux yatırmayacağım. Gerekirse oyuna sonra devam ederiz. Atış poligonu var. Yani paramız az olsa da alsam mı? Ha. Helikopter şeyi var. Başka neyimiz var? Kasalar var. Evet, devam edelim. Burada odun yığını, tüp segment, tüpü uzatalım. Köprü ne işime yarayacaksa. Tycoon <laughs> bitireceğiz diye de boşa para harcıyor olabiliriz yalnız. Oh, daha üst kat var. Ben biraz A F K mı kalsam acaba? Wall Floodlights. Ne işime yarayacak acaba bunlar? Kasayı al. O para bitti yani zaten. Tüp segment. <laughs> Saniyede yüz altmış bir geliyormuş. on, on K'mız oldu. Bunlarla bir şeyler yapmaya çalışalım. Atış poligonu. Ee, tüp segment. Neymiş bu tüp segment ya? Front walls, merdiven, wall floodlights, ana kapı. Abi yan duvar yokken ana kapıdan mı girecek adamlar? Yani böyle saçma şey mi olur? Ama gerçi <laughs> zaten duvarı kendimizi yapmasını istiyor. Oho, önce bunu yapana kadar. Gözetleme kulesinde de mi o kadar para vereceğim ben? Bunlar ne? Night Goggles, Power Armor. Abi tabii ki de. Bu gold için ne kadar istiyorsun? Dükkandan go... Aa, kod varmış. Discord'da da kod varmış. Abi ücretsiz yedi yüz elli dolar mı? Ne işimize yarayacak? Red Dragon Armor'mış. Neyse artık. Aha, burada bir şey var. Kasalar. He, alabiliyormuşuz ki zaten. Neyse arkadaşlar, koşalım. Şimdi içeriden biraz daha para toplayıp yeniden orayı yapabiliriz. yirmi yedi K artık çok hızlı birikiyor o boost'la beraber de. Ne bileyim yirmi K ya da yirmi iki K alacakken yirmi yedi K alıyor gibi gibi. Arka duvarlar. Aa biz ama arkadaşlar şu duvarları bir yapayım hele, sonra askerleri geliştiririz. Şimdi ben de bazı YouTuber'ları izlerken hani tabii ki aslında izlemiyorum artık bir YouTuber cidden hani. Öyle Roblox YouTuber'ı falan izlemiyorum. İzlediğim teknoloji <laughs> YouTuber'ları var ama Roblox oynuyorum hala işte. Sağ duvar, sol duvarlar, <laughs> sağ duvarlar diyorum ya. Lazerli kapıdır Allah bilir o da. Banka enti banka varmış. iki milyon. Ay maşallah.
Depo zemini, ön duvar, lazer kafa, armor stand. Aa, zırhımız var artık. Yok, on sekiz K vermeyeceğim öyle bir şeye. Mavi ve mavi melek zırh standı yirmi beş öldürme istiyor. Tabi gerçek insanları kastediyordu. Yahu kaç tane duvar dizdik biz, Allah Allah. Locker standı. İkinci kat mı? Abi bu Tycoon bitmeyecek. F A A Locker. M dört M iki dört A iki. Abi para bitti, yok harcamıyorum da. Arkadaşlar isterseniz ben biraz bir A F K kalayım, biraz para biriksin de otuz üç K birikmiş bile. Arkadaşlar bir iki dakika bekleyin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir dakika. <laughs> Discord sunucumuzda da, e, gördüğünüz üzere aktiflikler devam ediyor. E, internet limiterini açtım. Bakalım otuz dört K para gelmiş. Hemen son bir upgrade daha yapalım. Bir dakika, bunu değil bunu upgrade diyecektik. elli altı K'ya aldık ve artık orta çağ ordumuz karşınızda. Evet, bugünkü video bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Daha çok War Age Tycoon videosu gelmesini istiyorsanız özellikle mutlaka dediğim gibi abone olup like atın. Video sizindir, fikirler sizindir. Eee... Yeni bir oyun, e, göstereyim dedim. Hani artık tek düzelikten biraz çıkalım. Ee, daha önce de çıkalım demişim. Sonra biraz daha tek düzeli, yani S C P Roleplay, New Army Tycoon, e, Task Force, bu tarz oyunlar biraz fazla, hani fazla demeyeyim de biraz sık, e, daha öyle, o çeşit videolardan daha çok atmaya başladım. Böyle Tycoon, hani farklı oyunları unuttuk. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.